Aha, bir yerde motocross da var.
Evet. Kar üstünde sucuk ekmek yapacağız. Karnımız acıktı. Aç ayı oynamazmış. Ateşimiz yansın, köz olsun. Arkadaş sucukları şişliyor. Birazdan görüşürüz. Evet. Arkadaş dayanamadı. Yandan ağrı pişirmeye başladı sucuğu. Tabii kar üstünde sucuk da yani. Kim olsa hayır demez. Biz şimdi Almanya'da Eifel tarafındayız. Güzel bir alan bulduk burada. Karnımız da acıktı. Kar topu oyna, dolaş, kardan adam yap falan filan derken yüz kilometrede yol geldik buraya kadar. Şimdi arkadaş kendini zehirleyecek, dumanın içine soktu o sucuğu.
Aynen abi.
Ölmem ben dedi. Aga dedi, vücutta dedi şey var dedi benim dedi.
Çok şey gördü bizim bize ya.
Vücut dedi bakteriye uygun dedi benim dedi. Tamam dedim, pişiriyor.
Zehirleneceğiz abi, ne yapak?
Ben de bekliyorum, ateş köz olsun. Size biraz etrafı göstereyim şöyle. Tarlanın ortasındayız. Her yer kar içinde. Arabayı da çektim oraya. Ateşimiz köz olsun. Birazdan yine ben çekerim videoya. Görüşürüz.
Ses yapma.
Bu sucuk oldu herhalde.
Oldu mu?
He.
Ve hiç olmuş gibi değil o.
At gel atalım bir daha istiyorsan. Kurumasın diye ben şey yaptım. Karnım gurulduyor. Çok fena açım arkadaşlar. Karnım gurulduyor artık. Ben bu sucuğu gömerim. Haydi. Ekmek de kızarıyor. Şöyle kenarda dursun. Bir kilo sucuk aldık. Herhalde o bize yeter. Yarım kilo arkadaş yese, yarım kilo da ben yerim.
Kokuyor.
Genciz zaten, eritiyoruz. Dağlara tırman.
Ee.
Evet. Ekmeğimiz kızardı. Ekmeğin içine biraz ketçap sıkayım ben. Ketçaplı her zaman sucuk iyidir. Kan yapar. Of of of, sucuğa bakın arkadaşlar. Bunu böylece çekiyoruz ekmeğin içine. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ay maşallah, dumanı tutuyor ya. Ekmek de çok güzel olmuş. Evet, sucuk yemeye devam ediyoruz. Son parti. Anca doyuyoruz. Çevir bakalım. Of of of, ne oluyor bunlara ya? Red Bull'dan da çekeyim sizin için. Soğudu.
Evet. Son parti sucuk. Bunu da sizin için yiyorum. Ketçap. Sucuk zaten güzel oldu. Ekmeğin arasına koyup çekeceğiz. İşte bu kadar arkadaşlar. Hava iyice kararmaya başladı. Ormanı sessizlik bürüdü. Artık biz de yavaş yavaş geri döneceğiz. seksen yüz kilometre yolumuz var. Kar için, sucuk ekmek için o kadar yol geldik. Değdi mi değdi. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.
Made this here with all the ice on it.